Bu saçı mesela ben kendim kestim. Görüyor musun? Berbere gitmedim.
Çok da güzel olmuş. Eline sağlık.
Şimdi bu saçı ben kendim evde kestim. Neden? Param yok mu? Hayır. Bununla ilgisi yok. Tamamen hayır. Kendin öğrenmelisin. Mesela alıyorsun, wow, kestim, bitti yani. Bugünkü konumuz neden kısa yoldan başarılı olmaya çalışmamalıyız?
Ya düşünsenize şimdi her şeyi yapabileceğinizi düşün. Çok enteresan. Gerçekten akıl almaz bir durum aslında baktığınızda. İnsanın gözüne aslında çok cezbedici geliyor değil mi? Oturayım şöyle. Böyle. Çayımı içeyim, kahvemi içeyim. Hiçbir şey yapmayayım.
Kurumu için her şeyi.
Ha. Ondan sonra boldan para gelsin oturduğumuz yerden. Yatayım, kalkayım. Hiçbir şey yapmayayım. Ama iyice para gelsin. Ondan sonra yat alayım, kat alayım. Olur mu öyle şey? Olmaz. Bir, gerçekten insanı mutlu etmez bu. Her şeyi böyle kolaydan kazanmak, bir amaç olmaması hayatta. Çünkü hayatımızda aslında amaçlarımızdan bir tanesi güzel yaşamak değil mi? Evet, güzel yaşamak. Ama bir anda kolay bir şekilde her şeyi elde ettiğinizi düşünün. Kolay yoldan bir şey başardığınızı düşünün. Bir emek sarf etmediğinizi düşünün. Bir alın teri dökmediğinizi düşünün. O insana bir kıymet vermez. Bir örnek, bir arabanız var. Ve o arabanızı hani çok gerçekten araba sever olduğunuzu düşünün. Arabanızı temiz tutmak istiyorsunuz. Arabanızı siz yıkadığınız zaman o aracın temizliği bir başka güzel oluyor. İnsana bir mutluluk veriyor. Ama mesela siz bir yıkamacıya verdiğiniz zaman, kendisi temizlendiği zaman evet gene mutlu oluyor insan. Ama kendiniz temizlemişsiniz kadar da kıymeti olmuyor. O mutluluk, o arzu, binme arzusu içinizde olmayabiliyor. Sözün özü. Gerçekten bir şeyi başarmak ama emek sarf ederek, ama alın teri dökerek çok kıymetli, çok güzel.
Bak mesela ben bu saçı mesela ben kendim kestim. Görüyor musun? Berbere gitmedim.
Çok da güzel olmuş. Eline sağlık.
Şimdi bu saçı ben kendim evde kestim. Neden? Param yok mu? Hayır. Bununla ilgisi yok.
Heh.
Tamamen kendim öğrenmek istiyorum ve kendim mutlu olmak istiyorum. Çünkü kendim yaptım. Şimdi adama diyeceğim ki dayı böyle kes, tamam. E, orada oturacağım, mal mal televizyon izleyeceğim yani. Veya işte telefona bakacağım saçma sapan. Hayır. Kendin öğrenmelisin. Mesela alıyorsun, wow, kestim, bitti yani. Hı. Çünkü böyle şeyler öğrenmek lazım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umuyoruz video hoşunuza gitmiştir ve yararlı olmuştur. Eğer video hoşunuza gittiyse ve yararlı olduysa kanala abone olmayı ve aşağıda yorumlarda çok değerli düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü burası averaj olmayan insanların, limite olmayan insanların kanalıdır. Hepinizi aramıza bekliyoruz. Hoşça kalın. Boom! Boom! Yeah! Yeah!